Azze ve Celle günaha girmiş kullarını yeniden bana dönsün diye bekliyormuş, biliyor musunuz? Nasıl bekliyormuş? Bakın şu hadise bakın. Nasıl bekliyormuş anlayacaksınız. Buhari'de geçiyor. Allah'a yemin ederim ki Allah'ın kulunun tövbe etmesinden dolayı duyduğu hoşnutluk, herhangi birinizin ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden daha büyüktür. Yani kul istiğfar edince Allah Azze ve Celle kendisine uygun kutsi ve mukaddes bir lezzet alıyor, sevinç duyuyor bundan. Allah Allah. Anlıyorsunuz değil mi? Bizi yaratan yakmak için yaratmamış. Anan parmağına çakmak değse dayanamaz. Bütün annelere o rahmeti, şefkati veren senin azap duymana dayanabilir mi? Demek ki istiğfar etmeni de o cihette önemsiyor ve bekliyor.